Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mustafa Hocam.
Huriye, televizyon seni gösteriyor. Oraya Arapça yazmışsın ya. Ne yazdın oraya?
Kendim yazdım hocam.
Kendin mi yazdın?
İnternette.
İnternetten baktın ama bir yanlışı var onun. Huriye yuvarlak T olur. Kapalı T ile olur. Sen oraya ya diye, Huriya diye yazmışsın.
Hocam babama sordum, Arapça biliyor, doğru dedi bana.
Evet. İşte onu herkes bilemez. Oraya ehline soracaksın. Peki. Telefonda Mustafa Bey var. Kayseri'ye selam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mustafa Hocam. Hayırlı sahurlar efendim.
Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Sağ ol adaşım. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür sağlığınıza dua ediyorum hocam. Hocam benim bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Ben prostat hastasıyım ve tansiyon
Tansiyon.
yok dizleri ağrıyor. Kusura bakma, biraz heyecanlandım hocam.
Başka bir hastalık daha mı var?
Romatizma hastalığım var. Romatizma hastalığım var.
Romatizma var. Evet.
Yani kış günlerinde uyurken çorap giyebilir miyim?
Uyurken çorap mı?
Kış günleri. Kış günleri. Çok aşırı üşüyor.
Abi
Çünkü,
bir dakika Mustafa abi.
efendim.
Benden yaşlısındır diye tahmin ettim.
Yo, 54 yaşındayım.
Ha, ben senden büyüğüm. Ben abiyim. Ben de Mustafa abiyim. Şimdi
Maşallah.
sen yatarken çorap giymeyi mi soruyorsun bana?
Evet, yaş kış günleri.
Yanlış anlamadım değil mi?
Sadece kış günleri. Evet. Evet hocam.
Doktorum diye mi soruyorsun, profesörüm diye mi soruyorsun?
Hem dini yönden hem iki yönden soruyor.
Abi dini yönden ne giyersen giy. Ayakkabıyla girme de.
Temiz olduktan sonra, necaset olmadıktan sonra değil mi hocam?
<laughs> Ne giyersen.
<laughs> Bir sorum daha var hocam. <laughs> Allah razı olsun.
Tamam peki.
Hocam ben prostat var, tansiyon var, psikiyatri ilaçları kullanıyorum.
Heh.
Karaciğer, kronik karaciğer hastasıyım. Yine de o halde oruç tutuyorum. Ama bazen elim ayağım titriyor hocam.
O zaman denersin, zorlandığı zaman tutmazsın. Fidyesini verirsin.
Ama evet.
Kaza edecek durumun da yok, anladım ben seni.
Yok, çok şükür şimdiye kadar bir sorun olmadı, tutuyorum hocam.
Ama işte zarar veriyor bazen vücuda.
Bazen evet, sinirlerim evet.
Hastalara Cenab-ı Hak kolaylık sağlamış. Sen de
Bir de yalnız yaşıyorum, kendim yapıyorum yemeğimi ben.
Allah razı olsun. Mustafa abi gariban bir Mustafa abiymiş ya, yalnız yaşıyor.
Sizden de Allah razı olsun.
Niye yalnız yaşıyorsun? Evlenseydin Mustafa abi.
Ayrıldım ben. Başımdan çok olaylar geçti hocam. Ayrıldım.
Ne oldu? Terk mi etti evi? Neyse, yaranı açmayın.
Yani servetim her şeyimi götürdü. Çok şükür, buna şükür.
Yaranı açmayın. Hadi buna şükür.
<laughs> İçim dolu.
Tamam.
Nursaçan hocamın da hemşerisiniz. Yani onu devamlı şey yapalım hocam.
Evet, Kayseri'densin.
<laughs>
Allah sağlık, afiyet versin.
Evet, Kayseri.
Dua ediyorum, şifa versin Rabbim.
Duanızı bekliyorum. Allah razı olsun. Hayırlı hocam.
İnşallah.
Sağ olasın.
Tamam.
Allah
Yün çorabın var mı, yün çorabın?
Evet hocam.
<laughs>
<laughs>
Seni çorapla hatırlayacağım.
İnşallah hocam.
Özbekistan'dan deve yününden sana bir deve yününden çorap göndereyim.
Bir çorap gönderseler bana. <laughs>
Bak Özbekistan'dan ayaktan çok üşüyor herhalde.
Allah razı olsun. Çok üşüyor hocam. Çok çok.
Şimdi Özbekistan'dan Nursel Hanım hatırlıyor musunuz?
Yazında üşüyor.
Evet hocam.
Hanım mı aldı, biz mi aldık? Deve yünü çorap ya da hediye edildi bana. İki tane var.
Ben de şeyde görmüştüm. Satılırken görmüştüm.
He, aldık, Hive'den aldık büyük ihtimalle.
Mağazalarda gördüm. Evet, evet.
Adem Hocam o kadar sıcak tutuyor ki deve yünü, bir de deveye binmiş gibi kendini rahat hissediyorsun böyle. <laughs>
Evet.
Ya bende fazla yok. İki tane var tahmin ediyorum ama birini açtım, giydim bu kış. Mustafa abi o lazım. Benden küçük ama ben abi dedim madem ona. Ben küçüklere de abi diyorum yer yer. Bazen çocuk da derim. Şimdi ayaklar çok üşüyor ki onu soruyor yani kışın. Kayseri'de kışın soğuk oluyor, doğru. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.